Ne gülüyorsun ya?
Dün bu saatlerde başıma çuval geçirilmişti.
<laughs> Ya hatırlatıp durmasana. Utanıyorum zaten.
Gerilla sevgilim benim ya.
Ama işe yaradı. Önemli olan da bu. Sen bugün şirkete gidecek misin?
Gideceğim, işleri ele alacaksam bir an önce başlamam lazım.
Oh süper. Ben de bir sürü toplantı koydum, bir sürü insan davet ettim.
Hmm, öyle mi?
Hı. Çok ünlü bir diyetisyen davet ettim. Bir de çok başarılı bir personal trainer. Onlardan bilgi alıp sonra sana hepsini aktaracağım.
Bravo vallahi. Hemen başlamışsın işlere.
E nasıl başlamayayım sevgilim? Yani baban da sen de bana koskoca işi teslim etmişsiniz. Sizin yüzünüzü kara çıkarır mıyım?
Çok tatlısın ya. Yüzümüzü kara çıkarmak ne anlama geliyor? Ne oluyor yani mesela?
E İşte başarısız olmak, tek bir müşterimin bile olmaması.
Yani ilk işinde çok başarılı olacağım diyorsun öyle mi?
E tabii yani sonuçta o kadar emek sarf edeceğim.
Ha. O zaman başarısız olanlar emek sarf etmiyor diyorsun yani.
Ay ne bu yani şimdi? Felsefe dersine giriş mi? Doğrucu Davut, niye bana hayat dersi veriyorsun?
Ya işte iş hayatı biraz da böyle ya. Yani çok çalışırsın, çok emek verirsin, yapabildiğinin en iyisini yaparsın. Ama başkaları senin aynı fikirde olmaz. O zaman ne yapacaksın mesela?
Ay kahrolurum biliyor musun? Çok mutsuz olurum, yerlere yapışırım, ağlarım. Ve benim başarısızlığımdan mutlu olanlar karmalarında boğulsunlar diye Rabbime dua ederim.
Biz birlikte deneyeceğiz. Yapabildiğimizin en iyisini yapacağız. Olmazsa yine deneyeceğiz. Ama asla moral bozmayacağız. Geriye dönüp hatalarımıza bakacağız ve daha iyisini yapacağız. Bunu hep birlikte yapacağız.
<laughs> Öyle bir anlatıyorsun ki insanın başarısız olası geliyor.
Aşkım benim.